Evet. Arkadaşlar bugün Arkadaşlar bugün burada bir konuşma yapmak için geldik. Yani gelişemiyoruz beyler. Sikerim böyle iş ama ha. Gelişemiyoruz ya. Elimdeki ne amına koyayım, dur. Yani gelişemiyoruz beyler bak. Çocuk yasak dedik. Çocuk getirmişsiniz amına koyayım. Bu ne? Tavuk var tavuk. Amına koyduğum tavuk var. Tavuğu niye getirdin? İki tane, üç, iki tane tavuk var. Bu ne lan? Oğlum bu sizin çocuk mu? Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Yazıklar. Sizden bunu beklemezdim. Sizden her şeyi beklerdim. T B M M'ye tavuk getirmenizi beklemezdim. Aman koyayım sizi. Gelişmeye çalışıyoruz şurada. Gelişmeye gelişmeye. Aman koyayım sizi ben. Gelişelim diyoruz. Gelişelim. Bunlar ne oğlum? Mikrofon getir dedim size lan. Şuraya mikrofon koyun dedim. Gerizekalı birini de kova verdi bana. Su içeceğim dedim. Bana bir dedim. Su getirin dedim. Dilimde bam kuru dedim. Konuşurken dedim. Puşt. Ah bana su getirdi. Sensin değil mi lan o? İpneler size. Oğlum in oradan in in. İn lan oradan in. Oradan in. Orospu çocuğu. İnsene sen oradan. Oraya oturuluyor. İn in evladım in. İt. İnsene bak kırdım bak. Oğlum çocuk nasıl sahip çıktı lan? Bu tablolar ne oğlum? Devlet büyüklerin dedim. Şeyini getirin dedim. Ne getirmişler ya? Allah'ım yarabbim ya. Yemin olsun sikeceğim sizi artık ha. Piç. Bu ne lan? Elime konuş diyor amına. Bu ne? Bir de bak ha ha diyor lan. Bak orospu. Vururum ama seni ha. Hayvan herifler size. Sizin yüzünüzden ananı sikeyim. Orada. Gelişemiyoruz lan sizin yüzünüzden. Bak ha ha deyip durma, sikeceğim ama artık ha.
Ama gelişeceğiz. Gelişmeye çalışacağız. Tamam. Ama böyle ipnelik yapmayın bak. Beni dinleyin. Dinleyin beni. Beni dinleyin beni. Bak bak. Orada sevişiyorlar. Bir sikişiyorlar. Ne yapıyorlar belli değil. Bana bak bana bana bak. Yüzüme bak. Gelişince ne oluyor? Sen söyle. Sen sen. Ulan sen. Oğlum siz ne saygısız herifsiniz lan? Sizi ben eğiteceğim. Siz olacaksınız. Hadi bakalım. Hadi sikerim. Gidiyorum ben.